Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine Sinan Ateş konusu, çünkü Sinan Ateş konusu mecrasından çıktı. Yeminli M H P ve ülkücü düşmanlarının oyun alanı haline geldi. Şimdi burada en önemli sorumluluk beklenenin aksine Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'e düşüyor. Çünkü Ayşe Ateş bizim de kendisinden beklediğimiz cevaplar var ve bunlara cevap vermiyor. En önemli sorum şu ve videomu buradan bu ana tema üzerinden devam ettirmek istiyorum. Ayşe Ateş kocasının katillerini, gerçek azmettiricilerini mi arıyor, yoksa kafasında oluşturduğu faillerin üstüne bu olayı yıkmaya mı çalışıyor? Ne demek istediğimi şimdi sizlere anlatacağım, sorularla anlatacağım. Şimdi bakıyoruz, sol medya dediğimiz, muhalif medya dediğimiz, FETÖ medyası dediğimiz, P K K medyası dediğimiz ne kadar böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne düşman, dolayısıyla da bu memleketin çimentosu olan milliyetçi ülkücü harekete düşman kanallar var ise zehir saçıyorlar. Bunlar olayı kurgulamışlar. yirmi iki tutuklu yetmiyor, on yedi dosyası ayrılan ve haklarında soruşturma devam eden insanlar yetmiyor. Milliyetçi Ülkücü Hareket'in Ülkü Ocakları Genel Başkanı'ndan tutun da kurumsal olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcılarına, hatta Milliyetçi Hareket'in yolbaşçısı, lideri Sayın Devlet Bahçeli'ye kadar bu işi uzatıp götürmeye çalışıyorlar. Öyle anormal şeyler var ki bu cinayette. Öncelikle peşin peşin şunu söyleyeyim. Hiçbir insanı hiçbir gerekçeyle hiç kimsenin öldürmesini, öldürmesine razı olmam mümkün değil. Bunun altını kalın harflerle çizeyim. İkincisi de şu. Benim için ha ayağına ateş etmişler, ayağından vurmuşlar, ha kafasına sıkmışlar, kafasından vurmuşlar. Herhangi bir insanı, ister Sinan Ateş olsun, ister başka birisi olsun, asla ve asla fark etmez. Evet, kanunlar açısından fark ediyor ama benim açımdan fark etmiyor. Bunların altını kalın çizgilerle çizeyim. Şimdi Sorumu tekrar edeyim. Sayın Ayşe Ateş, siz eşinizi katledenlerin gerçek azmettiricilerini mi arıyorsunuz? Yoksa beyninizde oluşan insanların üzerine bu suçu yıkmaya veya size verilen sufleyle bir takım insanların üstüne bu suçu yıkmaya mı çalışıyorsunuz? Şimdi size sorularımı sorayım. Siz gerçekten eşinizin faillerini arıyor iseniz, Tony Salvatore denen bir internet hesabı var. Bunun peşine düşmeniz lazım. Bu Twitter hesabında otuz Aralık'ta cinayet işlendikten yaklaşık bir saat sonra henüz belki Ankara Emniyet Müdürü'nün bile Sinan Ateş'e suikast düzenlendiğinden haberi yokken, öldürüldüğünden haberi yok iken bu hesap, bu Twitter hesabı şu anda televizyonlarda kurgulanmış, söylenen olayları, Milliyetçi Hareket'in, Ülkücü Hareket'in üstüne yıkılmaya çalışan olayları harfi harfine anlatıyor idi. Diyordu ki işte Eray Özyağcı denen birisi vurdu, motosikletle kaçırıldı, Gölbaşı yolunda indirildi, Tolgahan Demirbaş bunu aldı, bilmem nereye götürdü. Bu işin içinde Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter var, Semih Yalçın var, Devlet Bahçeli var. İlkinde böyle söyledi, sonra Devlet Bey'i ayırdı bu olaydan. Ahmet Yiğit Yıldırım var, Olcay Kılavuz var. Ya şu andaki senaryonun, hatta iddianamenin, hani siz de beğenmiyorsunuz ya iddianameyi, kimse beğenmiyor o iddianameyi. Adam önceden yazmış hem de olaydan bir saat sonra. Bunu nasıl yapabilir? Bunu hiç merak etmiyor musunuz? Bir saat sonra olaydan bütün bunları bir insan nasıl bilebilir? Siz bunu hiç merak etmiyor musunuz? Bu kişinin peşine, kim ise bu Tony Salvatore denen hesabın sahibi, bunun peşine neden düşmüyor isiniz? Şahsen benim bir yakınım katledilse ve böyle birisi olaydan hemen bir saat sonra, bir buçuk saat sonra böyle detaylar verirse ben o kişinin peşine düşerim. Çünkü o ya bu olayın kurgulayıcısıdır ya bu olayın yönlendiricisidir. Bunun başka da bir izah tarzı yoktur. Nereden biliyor kimi kimin nereden aldığını, nasıl aldığını olaydan hemen bir saat sonra? Siz gerçekten eşinizin katillerini arıyor iseniz bu Tony Salvatore'nin peşine düşmelisiniz. Ama düşmüyorsunuz. Düşmüyorsunuz. Nedenini kafamızda oluşuyor. Özellikle son zamanlarda çizdiğiniz, televizyonlarda çizdiğiniz, sosyal medyada çizdiğiniz profil nedeniyle kafamızda mağdur eşten başka bir tarafa doğru evriliyorsunuz.
Düşünce özgürlüğü var. Anayasa bu hakkı bana veriyor. Ben de bu düşüncemi sizinle paylaşıyorum. Siz çok farklı bir yere evriliyorsunuz. Eğer eşinizin gerçek azmettiricilerini arıyor iseniz bir kere olayı doğru tespit etmeniz gerekiyor. Doğru tespit etmez iseniz yanlış sonuçlara gidersiniz. Ya sizi yönlendiriyorlardır ya siz olayı yönlendiriyorsunuz. Soralım. Hiç dikkatinizi çekmiyor mu? Bu sizin çıktığınız o basın, basında bulunan tipler. Çıkıyor diyorlar ki bir M H P Genel Başkan Yardımcısı gitti, bir kısmı da isim veriyor. İzzet Ulvi Yönter diyor. Gitti, hakime dedi ki seni Yargıtay üyesi yapalım, bu olayı kapat. Yani hiç aklınıza gelmiyor mu, düşünmüyor musunuz? Bir kişi diyelim ki bu olay doğru olsun. Zinhar inanmıyorum. Ama diyelim ki doğru olsun. İzzet Ulvi Yönter yanında birisiyle giderim. Yalnız gider. Hakimle herhangi birisi varken görüşür mü, bunu söyler mi? Söylemez. O zaman hakim vardır, kendisi vardır. Yani iki kişi bilir bunu. Bir de Allah bilir. Böyle bir şey olsa hakimin suç duyurusunda bulunması gerekiyor. Çünkü bu bir suç. Bulunmuş mu? Yok öyle bir şey. Peki İzzet Ulvi Yönter'in söylemesi gerekiyor. Böyle bir şey söylüyorum. Yok. Peki bunu nereden biliyorlar? Böyle bir şeyi bilebilmeleri mümkün mü? Ya yasa dışı dinlemeleri lazım o hakimin odasını. Ya da bir taraflarından uydurmaları lazım. Siz hiç düşünmüyor musunuz yahu bu adamlar bu olayı bu insanların üstüne yıkmaya çalışıyor. Böyle saçma sapan bir şeyler uyduruyor. Ben bunlarla görüşürken dikkat edeyim. Bu insanlar beni farklı yöne yönlendirebilirler. Kocamı nasıl katillerinden uzaklaştırabilirler diye hiç düşünmüyor musunuz? Size mantıklı geliyor mu bu? Diyorsunuz ki son derece saygısız, acınız olabilir. Ama acınız olması saygısız olmanızı gerektirmez. Kocanızı anlatırken akademisyen, akademisyen diyorsunuz. Profesör Semih Yalçın'dan bahsederken böyle aşağılayıcı, böyle çok acayip cümleler kuruyorsunuz. Özel hayatına müdahale ediyorsunuz, dini yaşantısına müdahale ediyorsunuz. Siz kocanızın katillerini mi arıyorsunuz? Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve onun yöneticilerini itibarsızlaştırmaya mı çalışıyorsunuz? Siz kocanıza mı hizmet ediyorsunuz yoksa milliyetçi, ülkücü hareketin düşmanlarına mı hizmet ediyorsunuz? Bunu hiç düşünüyor musunuz?
Şimdi bu profesör İzzet Bey doktor, doktor alın. Ahmet Yiğit Yıldırım Bey yüksek lisans mezunu. Devlet Bey zaten herkes biliyor, ekonomi doktoru. Yahu böyle bir insanların, bu kadar zeki insanların bunları planladığını falan düşünüyorsunuz da bunların bu kadar akıl seviyesinin düşük olduğunu falan mı düşünüyorsunuz? Kendilerinden özür diliyorum. Böyle aptalca bir şeyi bu şekilde planlar mı bu insanlar ya? Hiç mi izan yok, hiç mi düşünce yok? Siz, tekrar ediyorum, kocanızın katillerini, gerçek katillerini bulmak mı istiyorsunuz? Siz milliyetçi, ülkücü harekete düşmanlık tohumları mı saçmaya çalışıyorsunuz? Soralım. Siz eşinize bir günden bir güne sordunuz mu? Yahu kocam, yahu Sinan, hani her şeyi size anlatıyormuş ya. Diyorsunuz ya, hep bana anlattı. İşte şunu anlattı, bunu anlattı. Benden hiçbir şey saklamazdı. Ya kocam sen bir zeytinyağı fabrikası kurmuşsun. Bu parayı nereden buldun diye sordun mu? Ya kocam sen beyaz bir Mercedes'e biniyorsun. Sen öğretim üyesi maaşıyla bu araca nasıl biniyorsun diye sordun mu? Yahu kocam sen Çukurambar gibi yerde kira ödüyorsun, lüks bir ofisin var. Sen bunun kirasını nasıl karşılıyorsun? Buranın çalışanlarının maaşını nasıl karşılıyorsun diye sordun mu? Ya sen sordun mu kocam bizim bir at çiftliğimiz varmış, atlarımız varmış. Sen bunu nasıl aldın, hangi parayla aldın diye sordun mu? Bunları anlattı mı sana? Hiç bunlar gelir iken, değirmenin suyu akar iken bunları sordun mu? Diyebilirsin ki ya bunlar bizim değil. Eyvallah, olmayabilir. Peki niye vermişler o Mercedes altına? Neden o ofisi kullanmasına müsaade etmişler? O Mercedes Vito'yu niye tahsis etmişler kendisine? Bütün Türkiye'yi dolaşacak parayı nereden bulmuş? Öyle öğretim üyesi. Ben şimdi bir tatilden geldim. Tatil de değil, mecburi bir seyahatten geldim. Ya feleğimiz şaştı bizim ekonomik olarak. Yani bütün Türkiye'yi gezecek, Mercedes Vito'larda gezecek, koruması olacak. İşte yanında bir tane daha koruma olacak falan. Bunları besleyecek çünkü şey mazot yakmıyor onlar. Onlar havayla beslenmiyorlar, suyla da doymuyorlar. Yemesi var, içmesi var, onların maaşları var, giderleri var. Hiç sormadınız mı bunları Ayşe Hanım? Kocanızı bunların böyle bir olaya sürükleyebileceği hiç aklınıza gelmiyor mu?
Diyorsunuz ki benim kocamı işte M H P Genel Merkezi'nde İzzet Ulvi Yönter'di, bilmem kimdi falandı filandı, Ahmet Yiğit Yıldırım'dı. Çok da dikkatimi çeken bir şey yok. İki cümleyi çok sık kullanıyorsunuz ifadelerde. Bir tanesi, bu bir siyasi cinayettir diyorsunuz. Keşke bunun siyasi cinayet olup olmadığını kocam bana her şeyi anlatırdı dediğinizde, kocanıza bir sorsaydınız, bu olayın azmettiricisi Doğukan Çep'le, ki o tarihte aranıyor. O tarihte hakkında kesinleşmiş hüküm var, aranıyor. Nasıl aynı fotoğraf karesinde olduğunu bir sorsaydınız, bunu bir inceleseydiniz Ayşe Hanım. Öyle diyorsun ya siyasi cinayet ya, o kadar da eminsiniz. Aynı fotoğraf karesine girmişler, beraber fotoğraf çektirmişler. İsmail Saymaz yayınladı bunu. Keşke bunları bir sorgulasaydınız Ayşe Hanım. Kocam ya bizim çoluğumuz var, çocuğumuz var, hani Cumhurbaşkanı'nın yanına alıp gidiyorsunuz ya. Hani siyasi parti liderlerinin yanına alıp gidiyorsunuz. Ya kocam kızlarımızı hiç düşünmüyor musun? Sen uyuşturucuyla adı geçen torbacı denen insanlarla aynı fotoğraf karesinde ne işin var diye hiç niye sormadınız Ayşe Hanım? Hiç aklınıza gelmiyor mu bu ilişkiler nedeniyle bir şey olabileceği? Soralım Ayşe Hanım. <clears throat> Kocanıza diyorsunuz ki ülkücü şey. Eyvallah. O zaman yanında vurulan Selman Bozkurt ülkücü gazi. Vurulmaya da gerek yok. Bu Ahmet Keçik denen öğrenci dedikleri. Ama şöyle baktığımız zaman muhtemel asker veya polis veya istihbarat diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla soğukkanlı bir öğrenci. O mermi sesini duyunca nereye kaçacağını şaşırır. Bunlar gazi olması lazım. Vurulmasına gerek yok yani. Bir savaşa katılan herkes gazidir. Ölenlere şehit, kalanlara da gazi denir. Bu Selman Bozkurt nerede Ayşe Hanım? Ahmet Keçik nerede Ayşe Hanım? Bunlar ne iş yaparlar Ayşe Hanım? Özellikle Ahmet Keçik'in bir kare fotoğrafını o kadar araştırdım, o kadar araştırdım bulamadım. Neden yoklar bunlar? Neden Selman da bu şeyde kahramanlar? Öyle ya. Birisi diyor ki hemen gittim kurtarmaya çalıştım, iki mermi yedim. Ki video görüntülerinde görüyoruz. Tabanlara yağlayıp kaçıyor. Diğeri de hakikaten dolaşmış, nasıl bir öğrenciyse bu. Bunca yıllık askeri tecrübem var. Ben önce kendime emniyet alırım şahsen. Ki bu işin kuralı budur. Kendine emniyet almadan bir şey yapamazsın.
Ama çok soğukkanlı gidiyor, ateş edilirken Sinan Ateş'in üstüne silahı alıyor. Aracın arkasına geçiyor, tetikçiye ateş ediyor falan. Gaziler, bunları sizin yanınızda olup mağrur bir şekilde Sinan Ateş'i koruyan, kollayan insanlar olarak sizin yanınızda boy göstermesi gerekirken bunlar nerede? Ayşe Hanım, siz kocanızın katilini mi arıyorsunuz? Katilini arıyorsanız bunlara bir sorsanız da. Mesela bu Selman Bozkurt'a bir sorsanız. Ya Selman, camide kocamın sana silahını verdiğini söylüyorsun. Ama senin üstünde varken kocamın da üstünde silah var. Niye demiyorsunuz? Niye kocama iftira atıyorsun Selman, o silah namlusu kirli çıkarsa, bir olayda kullanılmışsa benim kocamın adı lekelenir diye niye demiyorsunuz? Kocanızı bu kadar basit bir şekilde satacak insanlara niye hesap sormuyorsunuz? Siz eşinizin katillerini mi arıyorsunuz Ayşe Hanım? Siz eşinizin katillerini arıyorsanız, söylenene göre, basına yansıyana göre bir mermi çekirdeği, ki bu kafasından çıkan mermi çekirdeği olduğu söyleniyor, farklı bir markaya ait. Aşağı yukarı aynı mesafeden atılan mermiler giriş çaplarıyla çıkıp çıkış çapları bölgesine göre aynı olur. Burada farklı giriş ve çıkış çapları var. Bunu sizin avukatlarınıza bir sorsanız Ayşe Hanım. Nedir bu? Bunun gerekçesi ne olabilir? Bu farklı mermi nereden gelmiş olabilir? Bir sorsanız. Bu Selman Bozkurt'a bir sorsanız, yahu kocam vurulmuş, sen vurulmuşsun. Bu arada ambulansı çağırman gerekirken silahları neden ortadan kaybediyorsun Selman diye neden sormuyorsunuz Ayşe Hanım? Neden sormuyorsun? Siz gerçekten kocanızın katilini mi arıyorsunuz veya katilleri? Ben olsam, bunlar kahramansa ki kocanızı korumaya çalışıyor, öyle diyor. Her satırı yalan olan ifadesinde diyor ki ben Sinan Ateş'i korumaya çalıştım. Onu diyor korurken vuruldum. Lan kaçarken vurulmuşsun sen. Video görüntüler ortada. Kaçarken vurulmuş. Ben diyor Sinan Ateş'in diyor iki metre arkasından yürüyordum. Yok, görüntülerde var, yan yana yürüyorsun. Bütün ifaden yalan. Neden yalan söylemeye ihtiyaç duyan bu insan Sinan Ateş'in yanındaydı? Sinan Ateş ölünce kendi silahının namlusunda olabilecek bir kirlilikten kurtarabilmek için kendisini Sinan Ateş'in üstüne iftira attığı apaçık ortada. Peki yargılanıyor mu bu bu konuda? Bilmiyoruz. Çünkü siz o kadar ortalığı bulandırdınız ki. Biz ne yaptığımızı bilemiyoruz.
Şimdi bu cinayette haklısınız, karanlık yerler var. Çok aydınlık gibi gözüküyor. Ama karanlık yerler var. Mesela Taksim'de bir bombalı terör eylemi oldu. Bir saat sürmeden bütün medyaya bütün görüntüler düştü. Cinayetin üstünden bir buçuk yıl geçti. Ne hikmetse aynı kanal, televizyon kanalı, <coughs> özür dilerim, sadece on sekiz on dokuz saniyelik bir görüntü yayınladı. Ve ne hikmetse çok kısa bir süre bir video yayınladılar. Bir de on sekiz dakikalık bir video yayınladılar. Tolgahan Demirbaş'ın ve bu kısa süre, yaklaşık bir dakika süren bir videoyu savcıyı tehdit etti diye verdiler. Bu görüntüler nasıl sızabiliyor? Bunları bir düşünüyor musunuz siz Ayşe Hanım? Bunları kim sızdırıyor? Neden sızdırıyor? Siz düşündükleri için mi yaptıklarını sanıyorsunuz? Bu olası bir ifade alır iken görüntü, olası bir sanığın veya ne bileyim zanlının ben işkence altında aldım, ben böyle söylemediydim, zorla imzalattırıldı gibi demesin diye kamera kaydına alınır ve böyle bir iddiada bulunmadığı sürece zanlı bu kamera kayıtları ortaya çıkmaz. Bugüne kadar hiç gördünüz mü siz böyle bir kamera kaydı? Neden Tolgahan Demirbaş'ın kamera kaydı FETÖ'vari bir şekilde servis ediliyor? Bunları hiç düşünüyor musunuz Ayşe Hanım? Suçladığınız Ahmet Yiğit Yıldırım'ın eşinizi takip ettirdiğini söylüyorsun. Eşiniz de Ahmet Yiğit Yıldırım'ı takip ediyor. Pizzacı kılığında mesajlaşmalar var. İnsanların, insanların evine gönderiyor. Bunları hiç sordunuz mu? Her şeyi anlatıyormuş ya size. Ya hocam niye sen böyle yapıyorsun? Sen bir akademisyensin. Senin böyle yapmaman lazım. Demediniz mi hiç? Ya hocam böyle yaparsan su testi su yolunda kırılır diye bir atasözü var falan demediniz mi? Çocuklarınız için endişelenmediniz mi? Mesela kocanız Y Ö, bende ismi var, yayınlandı sosyal medyada da, bir kadın arkadaşına işte Ankara Ocak dört tane silahlı adam gönderdi aşağıya falan diye bir arabanın fotoğrafını yayınlıyor. Arabanın içinde kaç kişi var belli değil. Kocana sormadım mı ya kocam? Uzaktan X-ray cihazı mı var, bunların üstünde silah olup olmadığını nasıl anladın falan diye sormadın mı hiç? Yahu bunu benimle paylaşacağına niye elin kadınıyla paylaşıyorsun diye hiç sormuyor musun Ayşe Hanım? Akademisyen yapacak. Hani kocan üç dört kişinin kafasını gözünü kıralım diye mesajlaşınca niye demiyorsun ya hocam bizim çocuğumuz var, iki tane kızımız var küçük. Sen onları hiç mi düşünmüyorsun diye hiç sormuyor musunuz Ayşe Hanım? Sormadınız mı?
Bu medeni cesaretiniz var. Cumhurbaşkanına her yere gittiniz. Neredeyse Yunan Başbakanına gitmediniz yani bu olayla ilgili. Neden bunları kocanıza bu medeni cesaretiniz varken sormadınız Ayşe Hanım? Öyle ya. Şimdi ben bir şey yapsam, geçen bir köpek yüzünden bir şey vardı. Çıkacak oldum, benim eşim dedi, aman ha dedi. Hocam sakın. Aman bir tartışma olur, başım belaya girer. Sakın ha kocam dedi. Sorumlu bir kadın böyle yapar, benim eşim böyle yap. Siz niye böyle yapmadınız Ayşe Hanım? Şimdi hep aynı kanallar, FETÖ'vari kanallar, işte böyle şey kanallar, böyle yayınlanıyor. Mahkeme karartılacak, yok mahkeme böyle yapılacak falan. Önce dediniz ki Devlet Bey de gelsin. Devlet Bey zaten dedi, biz orada olacağız dedi. Mahkeme salonunda. Şimdi de çıkıyorlar, diyorlar ki ya bunlar ülkücüler kamyon kamyon, otobüs otobüs, kamyon kamyon demiyorum, öyle demediler. Otobüs otobüs adam getirir. Bak arkadaş, imkanım olursa ben de geleceğim oraya. Çünkü ben bir ülkücüyüm ve beni de yargılıyorsunuz siz orada, yargılamaya kalkıyorsunuz. Sizin haddiniz değil. Eğer bizi yargılıyorsanız biz orada oluruz kardeşim. Kendimizi de savunuruz. Öyle önce çağırıp yok Devlet Bey de gelsin, yok anamın yanında otursun, yok bilmem ne yapsın falan değil. Yok Ahmet Yıldırım zaten gelecek diye gülücükler saçıp. Ondan sonra da yok ben tehdit ediliyorum, yok bilmem ne yapıyorum. Seni kim niye tehdit etsin ya? Sen kendine çağırıyorsun ya. Bu şekilde kurgulanmış kocanın da ölümüne sebep olmuş bu kurgulanmış ve M H P'nin üstüne yıkılmaya çalışılan cinayetin bir benzeri sana yapılsa ve bu yine M H P'nin üstüne yapılmaya kalkılsa, sen bunun hadi inancım var falan diyorsun ya, hani şey Semih Bey'i sen bilmezsin yatsı namazının saatini falan diye dalga geçiyorsun ya, İnancım var ya, öbür dünyada nasıl hesabını vereceksin Ayşe Hanım? Hepimiz öleceğiz Allah bir günde. Hepimizin vadesi belli. Bu yaptığınız konuları biz nasıl açıklayacağız? Daha doğrusu siz bize nasıl açıklayacaksınız? Ve Ayşe Hanım, bu Ömer Zengin'e dikkat edin. Dün övdüğü, önce eleştirdikleri, bu bir savcı var. Sonra övdüğü, ülkücülüğün adamlığın gereğini yapmış dediği falan bir adam var. Bu adama dikkat edin. Yurt dışında kim barındırıyor? Nasıl barınıyor? Bunlara size tavsiyem dikkat edin.